HC Gaming kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Merhaba. Ya öbür girişte de böyle bok olmuştu yine ya. Neyse, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Lan. Aa! Ana böyle bir şey varmış. Güzel. Tamam. Yok yok. Evet. Solo camping. Ya bir saat böyle şuntur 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 şuntur. Continue from last chapter selectable yok. Continue from last save diyelim. Umarım kendi save'imden başlatmaz beni. Çünkü video çekerken ayrı, kendim ayrı oynuyorum. Evet. En son burada mıydık hatırlamıyorum. Ve ben niye nişan alıyorum? Nişan alma. Neyse, neden? Evet, Burak hatta burada saçma saçma şeyler demiştim ben. Lan! Oğlum nişan alma. Abi oyunu böyle oynayacağız, yapacak bir şey yok. Intro girene kadar herhalde böyle. Adam yürümüyor da hızlı. O kötü. Şuraları açalım bari. Evet. Bu araştırmanız gerek buraları. Bir medkit çıkıyor. Kullanalım bari. Oo, hayvan larcı kullandı. Galiba ben ilk kez bastım. Bilmiyorum. Evet. En son hatırlarsanız buradan yukarı çıkmıştık. Sonra bir ışık gelmiş. Neyse ben anlatmayayım. Zaten izleyeceksiniz. Asansörde telekinesis kullansak acaba asansör yavaşlar mı? Bu sesle sen de gitti top sektir. Rap start. Neyse. Kullanacağım ya öf. Evet. Intro girdi, güzel. Vurulduk. Daha da güzel. Havasız olan asker. Bir de yanında bunun havalı olan. Galiba havalı olan, bilmiyorum. Çekiştiriyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşımız da vurdular. Ama biz Clark'ız. Ölmeyiz. Öldürürüz. Evet. Yine bizi vuracaklar galiba. Ya canımız yine azaldı abi. Ben ne anladım şimdi bu işten? Rap star the jazz. O sesle sen de gitti top sektir. Evet, çok güzel. Buraları zaten izlemiştik. Hatta Cigocuk aramıştı. Videoyu bok etmişti. Çok güzel bir şeyle. Ha, bu arada yeni intromuz var. Gayet de güzel.
Ya ne konuştunuz bir saat ya. Öf. Yalnız herifin şeyinde simge var. Şeyinde. Hırkasında. Dead Space'imizin simgesi. Hani var ya böyle bir model garip bir şey. Ha aynen şunun simgesi var işte. Boom. Ay dibinde patladı sanki Clark. Sen de ne korkak herif çıktın lan. O kadar bok pislik böcekle uğraştın hala. Bir patlamacıktan korkuyorsun. Ah! Orospu çocuğu. Parlaklığım neden az? Tamam arttı. Güzel. Açılır mısın? Evet gördüğünüz kafamız yine yarılmış. Evet, canımız yine az. Telekinesisimiz de az. Kalkar mısın abi? Bir saat sürünmeni mi izleyeceğim ben senin ya? Umarım nişan almış halimiz değildir. Nişan almadın değil mi? Alma. Evet videonun içine sıçtım. Almamışız. Güzel. Piç. Oo bunlar. Aynen. Dediğim gibi. Ah! Abi çok kötü şu an. Lan. Lan. Almış mısınız? Almışsınız. Şöyle medkitimizi kullanalım. Taramalımızı da alalım. Kapat abi sağ tık. Sağ tıkı kapatır mısın abi? Abi yapma ya. Nereye patlattı o piç? Tamam çok güzel. Hangisi canlanıyor? Sık abi. Sık abi. Sıkar mısın? Evet canlanmadı, güzel, sevdim yani. Candır. He şunu unuttum. Ya bu nasıl bir şey? Bir boka benzediği de yok. Evet. Nişan alınca basamıyormuşuz heriflere. Tamam. Temiz. Bak lan nereden bildim ama? Nereden bildim? Ya bu ne lan, ölmüyor bir saattir. Bu arada herhalde oyunda bug var ya da bilmiyorum, Dead Space'in bozuldu benim. Nişan alıp duruyor herif. Ben almadım halde. Medkit çıkmasın artık yani ya. Ananı sikeyim. Piç. Ölsene lan.
Ulan şarjör boşalttım ölmedi ibne. Ay elim kaydı, şey kullan. Oha abi, inventere bakar mısın? Medkit bok gibi medkit, her yer medkit. Niye bu kadar medkit çıkartıyorsunuz ki? Anlamadım. Ya siktirin gidin ya. Orospu çocukları. Kafasız koşuyor piç. Siktim seni. Yarrağım baş. Ya yapma şunu! Ananı! Yemin ederim yaratık hariç her yere vurdum. Etmeyeyim de. Edeyim mi? Etmeyeyim. Gerek yok. O bu ne lan, fetiş o. Abi bunu böyle niye yaptı anlamadım ki. Medkit değil mi biliyorum, medkit. Lan. Ya buradan medkit çıkmazsa var ya neyim. Demiştim size mermi çıkacak diye, dinlemediniz ki. İlla medkit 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 niye çıksın ki? Heh, al işte. Bir de asansör bekleyeceğiz burada. Gelmiş. Çaktırma. Ne kadar bok asansörler yapmışsınız lan. Bu arada oyun gerçekten şaka maka bozuldu. Sağ tıklamadığım halde sağ klik almış. Aşağı mı iniyoruz, yukarı mı çıkıyoruz şimdi? Evet, yukarı çıkıyoruz. Yok, aşağı iniyoruz. Aşağı iniyoruz bence. Ya bir yok yok yok, yukarı çıkıyoruz. Çünkü aşağıdaydık. Yo, öbür asansörle yukarı çıktık. Evet tamam. Sıkıştı sandım. Aa düzeldi. Bak. Hop. Vay. Neyse. Oha lan. Astron şeyi ne kadar güzel. Allah bize de nasip eder inşallah. Alttan da yazı yazıyor Allah. Şey, hiçbir şey açamıyorum şu an. Ben nereden gideceğim abi? Nereden gideceğim? He. Oha çok güzel lan. Keşke biz alırız inşallah. Ulan yemin ederim kendim normal seviyemde bu kadar ilerlemedim. Ya oyuna yeni başladım zaten. Oyunun ilk başları burası. Uyanmazsın değil mi sen? Uyanma. Bize suit versinler artık ya. Bu ne ya? Bir şey çıkar. Buradan bir şey çıkmazsa neyim var ya.
Oha koş koş. Oha ananı bacını. Sağlı sollu. O ne lan? Ha siktir. Siktim seni. Siktim lan. Orospu çocuğu. Ananı. Ulan nişan ya. Takıldı. Normal siktim seni ya. Piçe bak. Piç diken fırlatıyor. Amına kodumun delisi. Topla topla. Large medkit buldum. Ana harcayamadık. Ya hayvan hayvan yemin ederim. Oo bu ne lan? Abi beni bunlarla uğraştırıyorsunuz ya. <gasps> Ananı sikeyim. Yemin ederim ödüm bokuma karıştı burada. Şaka değil. Kamera. Kamera hariç her bokası. Siktir lan amına. Kodumun delisi. Yarrağım baş. Adama sıktıkça item çıkıyor. Sağ tıka bas. <gasps> Orospu çocuğu. Hayvan. Amına kodumun. Oh. Piç. Yarrağım ya. Nasıl çıktı oradan? Ya ben nasıl küfür etmeyeyim bu oyunda ya? Bok gibi oyun ya. O sesle sen de git de top sektir. Sesini de çıkaracağım. Efektini. Ble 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 ble. Ne bok yapacağım? Treni bıraksam gidecek yalnız. Bırakmıyorum lan. Ben gitmiyorum. İyi siktir git. İyi git lan git. İbne. Cehennemin dibine kadar yolun var. Bırak git zaten. Aa bir saniye.
He anladım. Çaktırma, anlamadım. He üçünü bir araya getir. Dur ben döneceğim. Abi beni de döndürün. Ha siktir. Ha gidelim bakalım. Beni de al. Abi süper Matrix bir herifim ya, bakar mısın? Abi beni de al abi, zombi olsun, pislik bok. İleride yemin ederim SWAT'ın babası olsun lütfen, beni de alın. Ben de gideceğim. Heh. Aa alıyorsunuz mu? Eyvallah. Ne oluyor lan orada? Kesiyor la. Aç. Aç çabuk kaç. Lan nasıl fighting? Buradan gözüküyormuş. Kırabiliyor muyuz? Mermi sekiyor mu lan? Sekiyor. Şeyde açılsana lan. Üstümüze kıyafetten şekil değil. Mermi bitti abi. Abi. Abi o beni de aldınız ya, tamam şükür. Bir de ileride şimdi boss çık, ananı sikeyim. Şaka yapıyorsun abi. Abi ben şaka yapmıştım o. Abi boss. Boss boss dedim, bak ne oldu. Lan binsene. Geri zekalı. Evet, bug yüzünden bu bölümü geçemiyoruz abi. Ben bari bunları ananı bacını sikeyim. Vuramıyorum ki bir şey. Wow, bomba. İntihar edeceğim. E bomba niye patladı? Ha, öl abi, ölür müsün? Ulan sen de ne özürlü askersin, bir vuramadın. Öleceğim. Öleyim de. Kurtulayım falan. Patlasana lan. Evet güzel. Ya sikeceğim ama ya. F4'e bakayım, basayım düzelecek mi? Ama basamam.